Aleyküm kuşçu camiası, kuş severler. Son duruma bir bakayım dedim. Bir de size video atayım dedim. Bir çift yavru daha indi aşağıya. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Birisi bu. Maşallah. Biri bu yavrumun. Biri de şu kardeşi. Korkma, korkma. Tamam. Tamam yavrum, bir şey yapmayacağım. Biri de bu. Beyazlarım inmişti yavrularım. Biri bu. Beyaz yavrum. Biri de bu. Aman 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 aman. Atmaca değil. Tamam. Atmaca. Evet, arkada. Arkada da. Neyse. Arkadaşlar burada gördüğünüzün hepsi şöyle. Şuranın hepsi yavrularım. Sen bir çekil. Heh. Orada bir çift yavruya, bir tane yavruya yatıyor. Pardon, yumurtaya yatıyor. Bu yumurtaya yatıyor. Yavrum biri de aynı atmaca geldi diye korktu, hemen buraya gelmiş. Yumurtada yatıyor. Yumurtada yatıyor. Şurada da o en son gösterdiğim videoda biraz küçüklerdi. Büyümüşler. Dediğim gibi haftaya inerler. Beyazımın da iki haftaya kalmaz yavrular gene çıkar. Öyle arkadaşlar. Cücük. Cücük. Bunlar can can. Bunların yemini vermezsen, suyunu vermezsen, yani ne seni terk ederler ne giderler. Yani kuşlarınıza iyi bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyini eksik etmeyin.
Dur şunu da çıkarayım. Gel. Hadi dokunmayacağım sana, gel. Çık hadi. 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 Uçma. Uçma. Durun ben şuraya çökeyim de arkadaşlar. Ay uçtu vallahi. Tüh. Gel. Uçma. Bu da bir yavru ekesi. Kuşlarınıza ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.